Nasıl beni biraz sonra.
Kamera çekiyor.
Arkan çıkar. Kemer yarkası.
Neyle
Yani en iyisi o mu? O cevizli okuyor, ona
Hepsi de Allah mutlu etsin.
İyi, hepsi memnun.
Onlar mutlu oldu, anne baba.
Oğlum sen de bak.
Bak bak aynı.
Elini kamerada. Yap.
Ya bura biraz ufak değil mi ki?
Aynen aynen. Çok ufak.
Ada el salla. El salla. El salla abiye.
Ya biraz bol çeke. Gösterip gitmiyorlar kamerayı. Kaç saatlik şey var?
Güzel çek. Herkes salla o tarafı bu tarafı. Bir tarafa alıp bir tarafa alıyor.
Bu kadını özellikle o bir kere bizim köylü değil. Paşa o. Bak gel.
Niye çekelim? Çek yavrum çek.
Ben çok ucuzu çekerim.
Abi bu nerede yayınlanıyor?
Arkadaşım keyfi de sence. Kızıyorum bana ama haklısın.
Nerede Kanki ne yapıyorsun? İyi misin ya? Burası.
Geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız, var olasınız. Değerli dostlar, nacizane bir arzum var. Lütfen çocuklarınıza sahip olalım. Büyüklere yer verelim. İlk kaz gecemiz olduğu için hesaplamaları yanlış yapabiliriz. Lütfen bizleri mazur görün. İnşallah bir dahakine daha daha büyük yerlerde yapacağız. Şimdi bakalım bunu tertipleyen, düzenleyen yönetim kurulu arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum. Ardahan Çıldır Meryem Köyü Yardımlaşma Derneği Yönetim Kurulu arkadaşlarımızı sahneye davet ediyoruz efendim. Alkışlarla efendim. Evet, yönetim kurulundaki arkadaşları. Evet. Salman Bey nerede? Salman Bey'i göremedim. Telefonla mı konuşuyor? Evet. Ee, nacizane ben de mikrofonu sözüyle bakalım ne söyleyecek bizlere. Evet değerli dostlar, Türk büyükleri için bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum sizleri. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Ben Ayhan Susuz Bey'i rica ediyorum. Ayhan Susuz Bey'i alkışlayalım efendim. Teşekkür ederim, sağ ol.
Teşekkür ediyorum Yener Bey. Geleneksel olarak düzenlemiş olduğumuz Kaz Gecemize hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz yönetim kurulu adına. Sayın Kaymakamım, değerli üyelerimiz, beyefendiler, hanımefendiler ve gençler, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan derneğimiz, siz değerli üyelerimizin katkılarıyla buraya kadar geldi. Amacımız inşallah sizin katkılarınızla daha güzel yerlere götürmek. Tabii e, burada ufak tefek hatalarımız oluyor, kusurumuz oluyor. Bunları affedin. Bu konuda bizim bizden de kaynaklandı. Daha doğrusu tahmin etmedik böyle bir kalabalığı. Bu konuda özür diliyoruz. Tabii ki bu tür şeyler oluyor. Hoşgörü olursa her şey hallolur. Değerli iş adamı arkadaşlarım var, meslektaşlarım var. Hepinize hoş geldin diyorum. İnsanoğluyla ilgili e, Konfüçyüs'ün çok güzel bir vecizesi var. İnsanlar sağlıklarını ve yaşantılarıyla ilgili bir çok güzel bir vecize. İnsanoğlu para kazanmak için önce sıhhatini verir. Sonra para kazanmak için sıhhatini, e, sıhhatini geri almak için para harcar diyor.
İstikbalde insan yaşadığı günü unutur. Böylece ne bugünü yaşar ne de istikbalini. Aslında ölüm yokmuşçasına yaşarlar, yaşamış gibi ölürler diyor Confucius. Bu insanlar için bir ders. Nereden geldik, nereye gittik? Gerek üyelerimizden, gerek büyüklerimizden rahmetli olanlar var. Allah hep herkesin geçmişine rahmet etsin. Hepsini rahmetle anıyoruz. Hasta olan üyelerimiz, büyüklerimiz var. Bunlara acil şifalar diliyoruz. Katkılarınızı, takdirlerinizi size bırakıyorum. Bekliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Fazla da yormadan, sizi fazla üzmeden fazla uzatmıyoruz. Bir e, tele, telegrafımız var. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. Daha önceden belirlenen programım nedeniyle aranızda bulunamıyorum. Düzenlemiş olduğunuz gecenin birlik ve beraberliğinin artmasına vesile olmasını diler. Size ve şahsınıza tüm katılımcılara selam ve saygılarımı sunarım. Lokman Çağrıcı Beyefendi, Bağcılar Belediye Başkanı. Teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Biz de sana teşekkür ediyoruz ince zarifinizden dolayı Ayhan Bey. Evet değerli dostlar, ufaktan bir eğlenmeye başlayalım. İçimizden birisi her zaman bizimle beraber olan, sazıyla sözüyle Mustafa Bey'i yöneten, bizimle birebir ilgilenen Sayın Kaymakamımızın belki bizlere bir teveccühü vardır, belki bir şey söyleyecektir. Var mı bir söyleyecek bir şeyiniz Sayın?
Bundan daha evvelki görev yaptık, yaptığım ilçelerden birindeydi. İki dağ köyü arasında bir yol çalışmamız vardı. Yol çalışmanın etüdünü yaparken bir yaşlı amca yanıma geldi. Evi dağın başında, yol çıkması mümkün değil. Israrla yolu oradan geçirelim diye bana ısrar ediyordu. Ben yaşlı amcaya takıldım. Amca dedim, biz yolu oraya çıkaramayız da sen evi aşağıya indir. Çünkü evin maliyeti bizim oraya çıkaracağımız yolun maliyetinden daha az.
Amca bana şöyle dedi. Kaymakam Bey dedi. Ben orada yalnız yaşıyorum. Benim çocuklarım İstanbul'a gitti. Başka kimsem de yok. Başka bir yerde yaşamayı da düşünmüyorum. Çünkü ben orada doğdum, orada büyüdüm, oranın ekmeğini yiyip suyunu içtim ve babam da dedem de şu anda orada yatıyor. Bir insan ekmeğini yediği yere, suyunu içtiği yere, doğduğu büyüdüğü yere, dünyanın neresine giderse gitsin başka bakar. Orası onun memleketidir, orası onun baba yurdudur. Siz Ardahanlılar, siz Çıldır Meryem Köyü sakinleri, İstanbul'a gelmişsiniz, şu kadar kalabalık olmuşuz, salonlara sığmıyoruz. Fakat çocuklarımızın bazısı Ardahan'ı görmemiş olsa bile sizlerin göz, sizlerin gönlünde, sizlerin kalbinde hala Ardahan, Çıldır, Meryem Köyü'nün oksijeni var. O dağların havası var. Sizler hala oralara aitsiniz. İşte insan böyle bu şekliyle kendini bir yere hisse, ait hissederse artık orası onundur, o da oralara aittir. Bu güzel geceyi tertip eden başta yönetimlere ve siz buraya gelerek, iştirak ederek şu kalabalığı oluşturan bütün Ardahan Çıldır Köyü, Çıldır Meryem Köyü sakinlerine bu güzel gece için teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyor ve diyorum ki tamam, birazdan meşhur kazınızdan tadacağız. Fakat önemli olan yemek değildir. Güzel olan, tatlı olan, yağlı olan, ballı olan, sevgiliyle, dostla, arkadaşla beraber yenendir. Bir şeyi ne olursa olsun sevdiğinizle beraber, arkadaşlarınızla beraber yiyorsanız o tatlıdır, o ballıdır, o güzeldir. O yüzden herkese hem afiyet olsun diyorum, hem de selam ve sevgilerimi sunuyor. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın. Ağzına, gönlüne sağlık.